Ya. Günaydın sevgilim.
Günaydın sevgilim.
Ben de sana kahve yaptım diyecektim. Hı hı.
Niye demedim peki? Bayağıdır arkamdasın çünkü.
Yo. Değilim. Sana öyle gelmiş. Ben şimdi geldim.
Niye gelip de yanımda yapmıyorsun hareketleri de arkamdan gizli saklı yapıyorsun acaba?
Beceremiyorum çünkü. Geçen sefer de böyle komik komik hallere düşmüştüm.
Ama öyle bir kere de öğrenilmez ki. Pratik yapman lazım. Gel. Bu sefer şımarmayacaksın inşallah.
<laughs> Ya aşk olsun. Ben çok ciddi biriyimdir her zaman.
Olsun. Peki. Hatırlıyor musun?
Hiç. Hı.
Önce sol ayağımızı açıyoruz.
Tamam.
Ne kokuyor?
Ha, böğürtlenli şampuan.
Yo değil. Ha sen saçların.
Hı.
Evet o tamam da başka bir şey kokuyor böyle yanık gibi sanki.
Ay. Evet, yanık kokuyor. Ay ekmekler.
Ya aferin Selin. Evi de yak tam olsun.
Senin yüzünden.
Nasıl benim yüzümden olmuş olabilir? Şurada sakin sakin kata çiziyorum. Onun yüzünden oldu. Onun yüzünden ne? Onun yüzünden. Omlet çok güzel kokuyor Selin. Getir tabağını. Selin kahvaltı ediyoruz burada. Ne okuyor olabilirsin o kadar önemli? Bıraksana şunu elinden.
Bir dakika ya.
Hayır ne acaba o kadar ilgini çeken?
Saçma sapan bir test falan mı çözüyorsun orada?
Ay Demir. Çok beğendiğim biriyle röportaj yapmışlar, ona bakıyorum.
Çok beğendiğin biri.
Maşallah çok yakışıklı.
Ya ayıp artık ya. Ya gerçekten ayıp. Utanmıyorsun da yani bunu söylerken. Şurada karşılıklı oturmuşuz. Kahvaltı ediyoruz. Bana bak bana. Yüzüme bak.
Sana bakıyorum zaten.
Kimmiş ya bu sabah sabah?
Ay, daha bitirmedim.
Şakacı. Yani karşılıklı oturmuş şurada güzel güzel kahvaltı edeceğiz. Bana bakacağına gidip fotoğrafıma mı bakıyorsun?
Aa, Demir. Sen çok kıskançsın galiba. Ama beni kendinden kıskananı da ilk defa görüyorum.
Yumurtanı ye Selin. Yumurtanı ye.
İyi. Madem kıskançlık yapacağız. Ne o bakış öyle? Açıkla bakayım bana.
Ne bakış?
Ne o öyle kameraya çapkın çapkın bakmalar falan? Bu dergi kaç bin kadının evine giriyor. Senin haberin var mı? Böyle sen cazibeni kullanarak ne yapmaya çalışmaktasın?
Hiçbir şey yapmaya çalışmakta değilim. Gayet güneş gelmiş ve gözümü kısmışım işte burada belli.
Ben biliyorum o kısık kısık bakmaları. Koridorda elimden kepçeyi almaya çalışırken de bana böyle kısık kısık bakıyordun.
Hayda.
Hayda falan yok, hayda falan yok. Şimdi kadına oturup böyle göz süzüyorlardır fotoğraflarına. Bakıp bakıp düşüyorlardır artık. Ver ver. Bitirmedin. Allah'ım şu yakışıklılığa bak ya Rabbim, Allah sahibine bağışlasın. Gerçekten şu güzelliğe bakar.
Ya Selin kahvaltı ediyoruz ya. Bıraksana şu. Güzel çıkmışım ama.
Çok.
Neyse bunu sonra bakarsın. <laughs> Hadi.